1 Ocak itibariyle Türkiye'de 7057 orman yangını çıktı. Yangınların %88'i yani 5635'i ihmal ve dikkatsizlik sebebiyle çıktı.
Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre ülke genelinde çıkan 7057 orman yangınında 81 bin hektar alan ve binlerce canlı zarar gördü. 81 bin hektar alan toplamda 1 milyon 12 bin 500 halı saha büyüklüğünde.
Verilere göre 7057 yangından 176'sı kasıtlı şekilde çıkarıldı. 3 yangın suç gizleme sebebiyle, 14 yangınsa çocuklar tarafından çıkarıldı.
Tabii ki tamamı yandı anlamına gelmiyor bu alanlardaki ağaçların. Fakat bu yangınlar sebebiyle etkilenen alanımız bu kadar oldu. Henüz yıl sonu gelmedi. Yine bizim bir ilkemiz vardır. Yangının mevsimi olmaz. Yangının şartları oluştuğunda her mevsim yangın çıkabilir. O yüzden her an yangına hazırlıklı olmak gerekir diye.
Bu yıl çıkan yangınların %8'i yani 571'ine sigara izmaritleri yol açtı. Bu yangınlarda 1023 hektar ormanlık arazi zarar gördü.
İklim değişikliğine bağlı olarak çok daha sıcak ve kurak şartlar oluşmaya başladı. Bırakın yaz aylarını, bahar aylarında da yangınlar çıkabiliyor. Sönmeden atılan her türlü izmarit günümüzde çok daha kolay olarak o otların, kuru otların tutuşmasına yol açıyor.
Türkiye genelinde çıkan yangınların %95'inde alevler 10 hektar alana yayılmadan önce söndürüldü.
Yangınların 10 hektar alana yayılmadan önce söndürülmesinin sebeplerinden birisi işte bu merkez. Ankara'daki Yangın Yönetim Merkezi'nde ülke genelinde çıkan yangınlar saniye saniye takip ediliyor. Sahadaki ekiplerin sevk ve koordinasyonunun sağlandığı merkezde yangın çıkmadan önce yapılan işlemler de var.
Küçük yangın olmaz. Vaktinde etkili müdahale edilmezse her yangın büyük yangına dönüşür. Biz bu noktadan hareketle aldığımız her ihbarı, tespit ettiğimiz her yangını büyüme potansiyeli olan bir yangın olarak değerlendirir ve en kısa sürede müdahale etmenin gayreti çabası içerisinde oluruz.
Orman yangınlarıyla mücadelede hava araçları kritik önemde. Türkiye'de yangınlarla mücadele etmek için yaklaşık 150 hava aracı bulunuyor.
Orman Genel Müdürlüğü'nün envanterinde 14 insansız hava aracı, 27 uçak ve 105 helikopter bulunuyor. Ayrıca 81 ilde bulunan 776 gözetleme kulesi sayesinde Türkiye'nin herhangi bir yerinde çıkan yangına 11 dakika içinde ulaşılabiliyor.
Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde 5000'i aşkın kara aracı, 25.000 personel ve 134.000 orman gönüllüsü bulunuyor. Uzmanlar yangınları söndürmede yer ekiplerinin müdahalesinin hava araçlarına oranla çok daha etkili olduğu görüşünde.
Aynı zaman dilimi içerisinde birçok yangın çıkıyor.
Birini kontrol altına alıyorsunuz, öbürüne koşuyorsunuz. Öbürünü kontrol altına alıp öbürüne koşuyorsunuz. Ormana baktığımız zaman ormanı sadece ağaç ibaret göremeyiz. Onun içinde bir ekosistem var. Canlılar var, yaban hayat var.
Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, orman işçilerinin 24 saat boyunca arazide olduğunu söyledi. Vardiya sistemine geçilmesi gerektiğini belirtti.
Bizim işçilerimiz Mayıs ayında çıkar, Kasım ayına kadar 7/24 arazide kalır. Artık bu çalışma düzeninden, dünyada hiç böyle bir çalışma düzeni yok 7/24. Bu insanları da ikili vardiyaya geçirelim. Yani bir 15 gün bir vardiya gece çalışsın 12 saat, 15 gün bir vardiya da gündüz çalışsın. Ve bu insanlar zinde olarak, dinlenmiş olarak yangınlara müdahale etsinler.
İşçi sayısının yetersiz olduğunu belirten Aslan, Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde 15 bin orman işçisi alınması çağrısı da yaptı.
Örneğin Karabük, Sinop yangınında Sinop Karabük'e yakın olduğu için Sinop'un ekibini Karabük'e kaydırdık. Sinop'ta yangın çıktı. Koca bölge müdürlüğünde 2 tane arazöz kalmıştı. Yangın ekiplerini yerinde güçlendirin.
Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre 2024 yılında çıkan 3797 yangında 27.485 hektar, 2023 yılında çıkan 2579 yangında 15.520 hektar, 2022 yılında çıkan 2160 yangında 12.799 hektar, 2021 yılında çıkan 2793 yangında ise 139.503 hektar alan zarar gördü.
Yanan alanların yeşillendirilmesi uzun zaman alıyor. Uzmanlara göre yanan bir alanın yeniden orman haline gelmesi 30 yılı buluyor. Ancak yetiştirilen ağaçların yeniden ekonomiye kazandırılması için 50 yıllık bir süreye ihtiyaç var.
Yangında yanan ağaçları komple oradan çıkartmanız gerekiyor. Ondan sonra dozerlerle onların yerlerini sürmeniz gerekiyor. Toprağı havalandırmanız gerekiyor. Ondan sonra da sezonunda ağacı dikmeye başlamanız gerekiyor. Bir de iklim şartları. Ağustos'ta dikerseniz kurutursunuz. Yani ne zaman 11-12. ayda itibaren bu ağaçları dikmeye başlayacaksınız.
Peki bu yangınlar çıkmadan önce neler yapılabilir? Uzmanlar vatandaşlara da sorumluluk düştüğü görüşünde.
Hangi faaliyetlerin yangına neden olduğunu bilmeleri gerekiyor. Çok sıcaksa, rüzgarlıysa ve uzun süre kurak olduysa açık alanda, bahçede herhangi bir kıvılcıma neden olacak faaliyetleri yapmamaları gerekiyor.